Tabii bu fotoğraf paylaşılınca işte farklı farklı şeyler de konuşuldu, edildi. Sonrasında bir açıklama da geldi. Yani sosyal medya platformlarına ya da basın kuruluşlarına teğmenler hiçbir şekilde fotoğraf iletmemişlerdir, paylaşmamışlardır diye avukatları bir açıklama yaptılar. Ama şimdi e, tabii burada Kevser Hanım sizinle de başlamak istiyorum özellikle. Çünkü işte sivil teğmenler diye de bir K J attık. Her ne kadar artık sivil olsalar da onlar belki yollarına devam edeceklerini söylediler. Pişman değiliz dediler. Biz Mustafa Kemal'in askeri olmaya devam ediyoruz dediler. Yalnız oylamada gördüğümüz durum da enteresan. Yani hani siz onu daha net açıklarsınız ama beşe dörtlük gibi galiba bir durum var onaylama noktasında.
Evet.
Hem ona nasıl bakmak lazım, geri dönüş var mıdır? Siz de sonuçta bildiğim kadarıyla albay kökenli bir isimsiniz. Bu süreçleri, bu prosedürleri de çok iyi biliyorsunuz.
Evet.
Hiç böylesini, böyle bir örneği görmüş müydük açıkçası tarihimizde? Onu bilemiyorum. Onu da hatırlatırsınız bize ama gelinen noktada ne diyorsunuz? Teğmenlerin tekrar orduya dönme ihtimali, yolu var mı? Bundan sonraki süreç nasıl işletilecek?
Teşekkür ediyorum. Ee, Gizem Hanım, ben e, öncelikle bu konuyla ilgili çok fazla bilgi kirliliği var. Ee, böyle e, teğmenleri, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni itibarsızlaştıran, bilerek veya bilmeyerek bir sürü tutum ve davranış var. Türk askerine, Türk subayına veya komuta kademesindeki birine, eri de olabilir, astsubay da olabilir, fark etmez. Yapılan düşmanlık, düşmana yapılan askerlik demektir bizim anlayışımıza göre. Mustafa Kemal Atatürk'ün de bir sözü var. Bunu söyledikten sonra konuya gireceğim. Türk milletini işgal etmek isteyen veya Türk devletini işgal etmek isteyen düşman, diyor Atatürk, önce zabitan sınıfını itibarsızlaştırır ve aşağılar diyor. Böyle bir coğrafyada Türk ordusunun komuta kademesi ne itibarsızlaştırmalıdır, itibarsızlaştırılmalıdır ne de aşağılanmalıdır. Tam tersi, onurlarıyla, şerefleriyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin o üniformasını layıkıyla taşımalarına müsaade edilmeli ve hiçbir zaman siyasi arenanın içine çekilmemeli ve bu şekilde konuşulmalarına da müsaade edilmemelidir. Bu tören yıllardır, siz de biliyorsunuz, gündeme de geldi. Harp Okulu mezuniyetlerinde bir ritüel olarak devam eden kılıç çatma törenidir. Daha önceki yıllarda mevcut Cumhurbaşkanı'nın da katıldığı törende Onun huzurunda da yapılan bir ritüeldir. Tıpkı sivil üniversitelerdeki kep atma töreni gibi değerlendirilebilir bu. Ancak o ant Türk milletine ve Türk devletine olan sadakatin timsalidir. Yıldızları takan teğmenler müthiş bir onurla, coşkuyla onu ifade etmek isterler. Bir kere bunu anlayışla karşılamak gerekir. Akabinde bu sene mezun olan Ebru Teğmen ve Kara Harp Okulu'ndan mezun teğmenler bu yemin törenini geçmişte olduğu gibi resmi törenin içinde icra etmek için talepte bulunuyorlar. Yani bu ön yargılı, e, sosyal medyada itibar cellatlığı yapanların söylediğinin aksine bir korsan e, gösteri değildir bu. Resmi olarak o töreni icra etmek istiyorlar ve sıralı komutanları, alay komutan vekili, tabur komutanı ve bölük komutanı mevzuattan bu e, törenin kaldırıldığını ve bu töreni icra edemeyeceklerini söylüyorlar. Yani emre itaatsizlik diye bir şey söz konusu değil. Bu tören, tören programının içerisinde icra edilmemiştir. Tören programı üst kademede komutanlara icra e, anlatılan şekilde ya da verilen emirler doğrultusunda zaten icra edilmiştir. Olay nasıl cereyan etmiş peki? Tören bitiyor. Törenin bitimini mütakip teğmenler, aileleri, o alanda bulunan sivil e, insanlar, fotoğrafçılar e, törendeki zevat ayrılınca tören alanından ayrılmak için kapıya yöneliyorlar. Kapıda Cumhurbaşkanlığı korumalarının oluşturduğu bir bariyer nedeniyle dışarı çıkamıyorlar ve yeniden kendiliğinden tören alanının içine giriyorlar. Ve bu girişle beraber o spontane bir arada olma olayı gerçekleşiyor ve yemin törenini, o andı okuyorlar hep birazdan. Belki dikkatinizi çekmiştir, Ebru Teğmen o kalabalığın içine sonradan geliyor. Ant bitiyor ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz e, ibaresi kullanılıyor. Bundan da kimsenin gocunmaması lazım. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne mensup olup da Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri olmayandan asker olmaz zaten. Bu şekilde de yargılanmaları veya bu şekilde bir algı yaratılması da yanlış. Disiplinsizlik üzerinden neticede bu olayın sonunda bir işlem başlatıyorlar. Bir idari tahkikat başlatılıyor. Önce biliyorsunuz bu idari tahkikatı da reddettiler. Böyle bir şey yok dediler. Harp okulunda böyle bir tahkikat yapılmadı dediler. Elbette yapılmaz. Artık onlar bir teğmen oldu. Subay oldular.
Öğrencilik vasıflarını kaybetmişlerdi. Ama yine de idari tahkikat orada yürütüldü. Neticede idari tahkikat aşamasında alay komutan vekili, tabur komutanı ve bölük komutanı, yani bunların, teğmenlerin askeri öğrenciyken birinci, ikinci, üçüncü sicil amirleri, ki bu çok önemlidir. Bir asker hakkında işlem yapacaksanız silahlı kuvvetlerde sicil amirleri üzerinden yaparsınız. Birinci, ikinci, üçüncü sicil amiri diyor ki, teğmenler emre itaatsizlik yapmamıştır. İdari tahkikatta ve Yüksek Disiplin Kurulu'nda da aynı ifadeleri kullanıyorlar. Bütün bu olanlara rağmen, olayın detaylarıyla anlatılmasına rağmen yine de teğmenler hakkında silahlı kuvvetlerden ayırma, yine alay komutan vekili, tabur komutanı ve bölük komutanı hakkında da silahlı kuvvetlerden ayırma kararı verildi. Bu bir disiplinsizlik değildir. Silahlı kuvvetlerde disiplinin tanımı Gizem Hanım, kanun ve nizamlara mutlak itaat, astın ve üstün hukukuna riayet etmek demektir. Öncelikle astın hukukunu ele alır. Burada asıl olan teğmenlerdir. Komutanlara düşen teğmenlerin hukukunu öncelikli olmak üzere korumak, asla ihracı gerektirmeyen, bize göre siyasi bir karar olan bu sonucu almamalarıydı. Yüksek Disiplin Kurulu'nda dokuz üye var. Bunlardan bir tanesi hukukçu Gizem Hanım. Beşe dört şeklinde beş kişi atılmaları yönünde karar veriyor. Dört kişi atılmalarını uygun görmüyor. Teğmenlerin e, savunmaları, müdafi avukatları da iki tane e, bağımsız kuruluştan bilirkişi raporu takdim ediyorlar bir de. Burada bir disiplinsizlik yoktur diye bütün askeri mevzuat inceleniyor. Bir disiplinsizlik olmadığı kararı da tebliğ ediliyor. Ve teğmenlerin de diğer e, sicil amirlerinin de atılmaması gerektiği hususunda karar veren dört kişiden biri de hukukçu. Hukukçu da diyor ki atılmamaları gerekir.
Bu arada Kevser Hanım, çok özür dileyerek sizi de desteklemek adına bugün Alican Uludağ'ın da özel haberi vardı.
Netice ne oldu?
İhraç kararına kimler muhalif kalmış diye. Dörde karşı beş oyla biliyorsunuz ihraç edilmişlerdi. Kara Kuvvetleri Komutanlığı Lojistik Başkanı, Kara Kuvvetleri Komutanlığı Hukuk Müşaviri, Kara Kuvvetleri Komutanlığı Denetleme Değerlendirme Başkanı ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı Sicil Kıdem Şube Müdürü muhalif kalmış.
Evet. Evet, evet. Hukuk müşaviri. Yani aralarındaki tek hukukçu diyor ki bu hukuki değil.
Te, bir tek hukukçu bu hukuki değil diyor. İki tane bağımsız bilirkişi raporu burada teğmenler disiplinsizlik yapmamıştır diyor. Müdafi avukatlar da çok güzel bir savunma yaparak bu işin e, gerçek olmayan deliller üzerinden yürütüldüğünü ve teğmenlerin yani astın hukukunun gasp edildiğini dile getiriyorlar. Buna rağmen silahlı kuvvetlerden ayırma kararı veriliyor. Yani bu karar hukuki değil, siyasi bir karardır. Ha, geçmişte böyle olaylar olmuş mudur?
Peki. Hı hı.
Elbette olmuştur.
Hı hı.
Mustafa Kemal Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktıktan iki ay sonra bütün rütbeleri söküldü. Geçmişte bir sürü böyle olay vuku buldu. Neticede ilişikleri kesilen, kesilen teğmenler bizim onurumuz ve gururumuzdur. Türk tarihine birer kahraman olarak geçeceklerdir. Onların o Atatürk bakışından, dimdik duruşundan, Cumhuriyete, Atatürk'e sahip çıkışlarından rahatsız oldular. Ve son tahlilde de bu duruşlarından asla taviz vermeyeceklerini dile getirdiler. Bir hususa daha dikkat çekmek istiyorum burada. E, teğmenlerin ida, hukuki süreci devam ediyor Gizem Hanım.
Hı hı. Hı hı.
Kararın tebliğini mütakip e, derhal e, yürütmenin durdurulması ve hemen yine akabinde de bu kararın iptaline yönelik e, müracaatta bulunacak avukatları, teğmenlerin.
Hı hı.
Yani onların, onların işte e, hani sivil teğmen ifadesi belki şık görünüyor olabilir ama onlar hala birer teğmen ihraç etseler de.
Hı hı.
Yeniden dönme ihtimalleri var mı? Ben e, yeri geldiğinde Cumhuriyeti savunmaları gerekir diye önüne e, Cumhuriyet ifadesi konan savcıların ve diğer yargı mensuplarının doğru kararlar vereceğine e, inanıyor ve teğmenlerin yeniden iade edileceğine canı gönülden inanmak istiyorum. E, bu bir başlangıç. E, belki baskının, e, vazgeçirmenin, onları yıldırmanın ya da yirmi üç yıldır, yirmi üç yıldır ne yaparsak yapalım yine bu harp okullarından Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri yetişiyor e, sonucunun bir rahatsızlığı olabilir ama e, dediğim gibi bizim nüvemiz Cumhuriyet sevgisi, Türk milletine bağlılık, sadakat ve Atatürk, Atatürkçü düşünce sistemiyle perçinlenir.
Hı hı. Hı hı.
Kara Harp Okulu'nun eğitim sisteminin temeli de Atatürkçü düşünce sistemini benimsemiş subay yetiştirmek üzerinedir zaten.
Evet. Evet. Zaten e, e, buyurun.
O yüzden sonuçlar çok, çok e, normal, doğal. Ben e, teğmenler üzerinden siyasi konuşulmasını, ben de bir siyasetçiyim ama onlara hep e, genç teğmenler ya da e, aslarım gözüyle bakıyorum. Her ne kadar emekli olsam da ruhumuzdan onu üniforma ölene kadar çıkmıyor maalesef. O ruh da çıkmaz bizim. Onların yıpratılmaması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Muhafaza edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Onlar vakarını korudu. yirmi bir yirmi iki yaşında gencecik çocuklar olmalarına rağmen çok büyük bir olgunlukla bu sonucu karşıladı. Tıpkı Atatürk'e yakışır birer asker gibi, birer e, subay gibi davranıyorlar. Bu beni o kadar gururlandırıyor ki Ebru Teğmen'in birinci olması bir kadın subayın Atatürk'ün bize miras bıraktığı Cumhuriyet'in kazanımıdır. Yine aynı şekilde Hava Harp Okulu'nun, Deniz Harp Okulu'nun birinci olması bir kazanımdır. Biz bunları konuşmalıyız aslında.
Evet.